Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Ben yolda gelirken dayanamadım. Sıcacık simit aldım böyle fırından yeni çıkmış. Beraber kahvaltı ederiz diye düşündüm.
Ben evde kahvaltı yapıyorum biliyorsun. Sen de öyle yapsan iyi edersin Zeynep.
Anne sen bana hala kızgın mısın?
Kızgın değilim. Kırgınım Zeynep. Yani benimle her şeyi paylaştığını sanmıştım. Sırlarına ortak olduğumu düşünmüştüm. Yanılmışım.
Anne biz bunu kimseye söylememek için Fatih ile birbirimize söz vermiştik. İnan bana bu sadece Selim'i korumak içindi. Hem sen de zamanında aynısını yapmadın mı? Beni korumak için. Hı?
O başka Zeynep. O zaman söz konusu olan babanla senin hayatındı. Bunu biliyorsun.
Anne.
Hmm. Canım. Canım benim.
Yapma böyle ne olur. Hem biliyorsun biz birbirimizi çok geç bulduk. Sen bana soğuk yapınca ben kendimi böyle kötü hissediyorum, dayanamıyorum.
Hmm. Canım, ay ben sana nasıl kıyarım Zeynep?
Kıyamaz.
Canım. Peki ne yaptınız? Nerede kaldınız?
Ha, bir otelde kaldık.
Hemen size bir ev ayarlayalım.
Yok yok gerek yok ya. Yani otel gayet iyi. Hem zaten geçici bir şey. Fatih halledecek onu.
E Selim ne olacak çocuğum? Hadi siz yetişkinsiniz. Hani o çocuk otel odalarında mı kalsın?
Anne kaldığımız otel gayet iyi. Hem zaten şimdi Fadik'le Mete de Selim'in yanında. Bir sorun yok. Fatih halledecek her şeyi.
Nasıl halledecek? Ha, Fatih neyi halletti de şimdiye kadar bunu halledecek?
Aşk olsun anne öyle söyleme. Fatih bizim için ne fedakarlıklar yaptı. Bu sözleri hiç hak etmiyor.
Hem artık ailemizin sorumluluğunu üstlenme vakti geldi yani. Yuvadan uçtuk bir kere.
İyi tamam, sen ne diyorsan olsun, tamam.
Babamla sen nasılsınız?
Yani Ertan olayını söylemediğim için tabii ki yüz vermiyor. Ama ben onu yumuşatırım, sen merak etme.
Anne, babam yine bu Aytan'ın peşinden gitmeye kalkmaz değil mi?
Ne gitsin canım? E birazcık oyalanır. Yani ikimiz de biliyoruz Ertan'ı bulamayacağını.
Şu simitler hala sıcaktır.
Hep bir de çay söyleyeyim o zaman.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Selam. Hayırdır reis ya?
Selam reis, buyur.
Ula bu tayfa artan var ya.
Ha evet var.
Evet.
Ha. Ha siz onu hiç gördünüz mü bugünlerde?
Yo vallahi hiç görmedik, bilmiyoruz.
He, ben de görmedim.
Ula siz birbirinizi hiç aramıyor musunuz?
Şey e, reis biliyorum ben bu ara evlenme telaşındayım ya.
He, ben de akşamları bodyguard, bodyguardlık ediyorum da o yüzden göremiyorum reis.
Ya reis biz bu ara hiç açılmıyoruz ya. O da o yüzden gelmiyor herhalde.
Peki bu herif sizi hiç aramıyor mu?
Yo aramıyor.
Ben o konuda ona çok kırgınım. Beni de aramıyor.
Ula bana bakın. Ha bu herif bugünlerde sizi arayacak olursa hemen bana haber vereceksiniz, anlaşıldı mı?
Tamam emin olur reis de hayırdır yani bir kusur falan mı işledi ha?
Öl. Hadi. Gidin işinize bakın. Haydi.
Ey. Allah Allah bu Ertan ne etti ki ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.